EDO'da şok veda, Ceylan diziye veda ediyor. Alparslan intikam için ayağa kalkıyor. Ceylan'ın yerine diziye hangi oyuncu geliyor? Hızır intikam için kimleri teker teker öldürüyor? Ceylan'dan sonra fedailerin adamı kim oluyor? Gözünün önünde eşi öldürülen Hızır Çakırbeyli'den görülmemiş intikam. Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Hayatımız Dizi kanalından herkese merhabalar. Sevgili Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz izleyicileri, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz sezona damga vuracak bir bölümle ekranlardaydı. Bu bölümü beğenenler, Ceylan Çakırbeyli'nin ayrılmasına üzülenler bu videoyu beğenerek reaksiyon gösterip sayılarını belli edebilirler. Eşkıya dizisine 6 sezondur Ceylan Çakırbeyli karakteriyle devam eden Sanem Çelik son bölümünü oynayarak dizi seti ekibiyle ayrıldı. Şu an gördüğünüz fotoğrafta son kareleri yaşayan Sanem Çelik, yani dizinin Ceylan Çakırbeyli'si, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'a veda etti. Yolu açık olsun diyoruz. Dizide neler olacak yeni bölümde? Bomba detaylar, şok vedalar devam ediyor. Teker teker o videolara geçelim. Daha önce de söylediğimiz üzere Selman'ın öleceğini bir hafta önce sizlere söylemiştik. Selman hainliğin sonucunu, özellikle Yaman abisinin de satmasının sonucunu masada infaz olarak yaşayacak demiştik. Bu bölümde Selman'a veda ettik. Doğan Baba'nın Hamdi Korkmaz'a yaptığı bu son racon sonucunda Hamdi Korkmaz iyicene hırslanacak. Oğlu Selman'ın intikamını almak için Tuncaylarla ve diziye yeni dahil olan insanlarla birlikte operasyon yapıp gerek Hızır'ı, gerek İlyas'ı, gerek de Doğan Baba'yı öldürmek için dış politikalar uygulayıp tekrardan Yaman Korkmaz'ın başını belaya sokacak. Yaman Korkmaz ailesini teker teker kaybederken Masaya ve Hızır'a tekrardan dost olmak için çok önemli kararlar verecek. Yani Yaman Korkmaz'ın masaya dost olması için senaryonun ilerlediğini hep beraber şahit oluyoruz. Demir'in oğlunun cenazesine gelen ve Behzatlara saldırı düzenleyen Ankara'dan gelen kişiyle birlikte Bir dahaki bölümde Demir'in de öleceğini hep beraber senaryoda göreceğiz. Evet, Demir oğlunun intikamı için abisi İdris'e de rest çekti ve sonunda yolları ayrıldı. İdris masada bir şekilde kendi hayatını kurtardı çünkü kardeşi Demir'e resti çekti. Bu reste masada infaz olmasını engelledi. Şimdi Façalılar ve Hızır Çakırbeyli özellikle Ceylan'ın ölmesinden sonra intikam hırsıyla önüne geleni öldürecekler. İlk başlayacağı kişi de Behzat'a saldıran Hakan'ın yaralanmasına sebep olan Ankara'dan gelen ekip ve Demir olacak. Tuncay'ın Hızır'a ders vermek için Ceylan'ı gözünün önünde öldürmesi Hızır'ı deliye çevirecek. Özellikle Hızır'ın intikam almak için birinci sezon, ikinci sezonda olduğu gibi her tarafa atarlı giderli hallerini önümüzdeki bölümlerde göreceğiz. Gerek Hızır Ali, gerek Hızır, gerek de Alparslan ki Alparslan'a da değineceğiz. Alparslan artık düşmana karşı dimdik ayağa kalkacak teyzesinin intikamını almak için. Yani önümüzdeki bölümlerde, haftaya ve ondan sonraki bölümlerde kıyametin kopacağını sizlere garanti verir ve yeni bölümlerin bol aksiyonlu, intikamın dolu olduğu, yeni düşmanların girdiği ve dizide hiç beklenmedik vedaların olacağı bölümlere hazır olun. Ceylan'ın gerek Hızır'ın gözü önünde gerek de oğlu Hızır Ali'nin önünde öldürülmesi aileyi derinden sarsacak. Bunun yanında da intikam hırsıyla içten içe birbirlerini yiyecekler. Hızır, Hızır Ali ve ailenin diğer üyeleri Ceylan'ı gömdükten sonra intikam yemini yapıp teker teker düşmanlarını öldürmeye başlayacaklar. Özellikle Ceylan'ın ölmesiyle birlikte fedai senaryosu kesinlikle bitmiyor. Fedai senaryosu daha diziye dahil olacak bir şekilde başları ve yöneticilerin de göreceğimiz senaryonun dahil olacağı bölümlere hazır olun. Bu bölümlerde Ceylan'ın yerine geçecek kişi Alparslan diyenler şimdilik dursun, onun yerine geçecek kişi Hızır Ali olacak. Hızır Ali ölmeden önce annesi Ceylan'la konuşma yaptı. Annesi Ceylan'ın ne kadar idealist biri olduğunu ve devletine bağlı, özellikle bu yolda savaştığını gördü. Annesini ileride ideal alarak Alparslan gibi fedailere dahil olacak. Hızır Çakırbeyli bunu istemese de Hızır Ali annesinin yolundan gidecek ve yeni fedailerle iletişimde olacak kişi Alparslan'ın yanında Hızır Ali de olacak. Hızır Çakırbeyli oğlu Hızır Ali'nin bu işlerden uzak durmasını istese de Hızır Ali dinlemeyecek. Annesinin gittiği yoldan, açtığı bu mirastan Devam edecek. Ve böylelikle annesinin hem yolundan gidip hem de annesinin intikamını kendi başına almaya çalışacak. Hızır Ali bir yandan annesinin intikamını almaya çalışırken Alparslan da teyzesi için yaptığı planı erteleyip ayağa kalkıp, bir an önce ayağa kalkıp düşmanlarıyla teker teker savaşacak. Evet, Tuncay'ı ve diğerlerini, diziye yeni dahil olan İhsan'ı ve diğerlerini de öldürecek kişi Hızır'la birlikte Alparslan Çakırbeyli olacak. Yakında Alparslan Baba'yı sahalarda göreceğiz. Ceylan'ın ölmesiyle birlikte Ceylan'ın yerine geçip aileyi ayakta tutmaya çalışacak kişi tabii ki İlyas'ın eşi Ömür olacak ama Ömür'le birlikte Bahar da bu zorlu süreçte ailenin yanında almaya gayret edecek. Daha önce Bahar'ın Ceylan'la birlikte alındığında Ceylan'la birlikte plan yapıp Ceylan'ın ona sen Hızır'ı seviyorsun, sana Hızır'ı emanet edebilirim dediğini de hatırlatıp aslında Bahar aileye ve Hızır'a sahip çıkmaya çalışacak. Sadece Bahar değil, dizinin geçmiş bölümlerden, geçmiş sezonlarından Hızır'ın çocuğunun annesi olan Nazlı'nın da diziye dahil olması an meselesi olacak. Kulislerde konuşulan bu haberin ne kadar doğru olduğunu ilerleyen bölümlerde hep beraber göreceğiz. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz son bölümünü nasıl buldunuz? Ceylan Çakırbeyli'nin 6. sezondan sonra diziye veda etmesini nasıl karşılıyorsunuz? Ve dizimizde Hayri Anne'den sonra aileyi toparlayacak önemli kadın karakter şart mı veya dizinin içindeki oyunculardan hangisi bu görevi üstlenir? Düşüncelerinizi bu konuda çok merak ediyorum. Videonun altına düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bundan sonra efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Takipte kalın. Setten bilgiler ve tabii ki setten görüntüler her zaman olduğu gibi EDO ile ilgili en önemli ayrıcalıkların yaşandığı kanal Hayatımız Dizi kanalı sizlere bu bilgileri vermeye devam edecek. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bir de bu videoyu beğenerek bizleri destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.